Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu elektrik devreleri. Mantık konusunun içinde olan bir konuydu bu. Şimdi bunun sorularını çözeceğiz. Önce şu tabletimi düzelteyim. Bir saniye. Evet, çalışmıyor, çok güzel. Evet, başlayalım. Bileşik önermelerin elektrik devrelerine uygulanması. Elektrik devrelerinde <laughs> anahtarların akım geçirip geçirmediği bileşik önermelerle ifade edilmektedir. Burada kullandığımız bileşik önermeler veya bir de ve bağlaçları. Şöyle bir geri gelelim. Evet. Veya bir de ve bağlaçlarıyla biz bunları kullanıyoruz. Anahtar kapalı ise kapalı, yani akım geçiyorsa doğruluk değerini 1, anahtar açık, yani akım geçmiyorsa doğruluk değerini 0 alıyoruz. Anahtarlar aşağıdaki gibidir demiştik ama aşağıda bir şey yok. Evet, burada bir sonraki sayfada görebiliyoruz bunu da, bakalım. Kapalı anahtar. Bakın böyle kapalı bir şekilde anahtarımız çizilmiş. Burada P önermesini görüyoruz. P önermesinin doğruluk değeri 1'dir diyoruz. Açık anahtarları da bu şekilde temsil ediyoruz. Burada da P önermesinin doğruluk değerleri 0'dır. Kapalı anahtarlarda akım geçer ve lamba yanar. Açık anahtarda akım geçmez ve lamba yanmaz. Bu elektrik devrelerini kullandığımız iki çeşit bağlama yöntemimiz var. Birincisi seri bağlama, ikincisi de paralel bağlama. Bir devrede sadece seri ya da sadece paralel bağlama olabileceği gibi iki bağlama çeşidi bir devrede de kullanılmış olabilir. Bakalım seri bağlama. Evet, seri bağlama. Burada bakın akımın buradan geçmesi için hem buradan hem de buradan devam etmesi lazım. Yani ikisinin de aynı anda sağlanması gerekiyor. Bu bize hangi bağlacı hatırlatıyor? Ve bağlacını. Seri bağlama ve bağlacı ile ifade edilir. Yani burada P ve Q iki tane anahtar var. Yani biz bunu o zaman seri bağlamayla nasıl yazacağız? P ve Q olarak yazacağız. Bakın P ve Q anahtarlarının seri bağlandığı durumda akım geçip geçmeyeceğini ve lambanın yanıp yanmayacağını tablodan görebiliriz. Bakın burada ben bunu önerme olarak da yazacağım ama bakın devam ediyor. Akım devam etti. Buraya geldi, ne yaptı? Buradan geçemedi. Yani devreden akım geçmez. Lamba da yanmaz. Ama buraya bakalım. Burada başladı. Bakın anahtarlar kapalı olduğu için ne olmuş oldu? Devreden akım geçmiş oldu. Bunu önerme olarak yazacak olursam bu P ve Q önermesiydi. Birincisinde ne olacak? 1 ve 0. 1 ve 0 neye denktir? 0. 0'a denktir ve akım geçmez diyeceğiz. Bu durumda da burası da yine seri bağlanmış P ve Q. Ama ikisi de kapalı olduğu için 1 ve 1 diyoruz. Yani P de 1'dir, Q da 1'dir. 1 ve 1, 1 oluyor. Sonucun 1 olması devreden akım geçtiğini ve lambanın yandığı anlamına gelir.
Evet, buna bakalım. Burada bütün değerleri yazmış. Aslında bu V'nin doğruluk değer tablosu. Bakın 1 ve 1 1'dir. 1 ve 0 0'dır. 0 ve 1 0'dır. 0 ve 0 0'dır. Birinci durumda devreden akım geçer ve lamba yanar. Diğer durumlarda devreden akım geçmez, lambada yanmaz. Bir diğer bağlama çeşidimiz paralel bağlama. Paralel bağlamada da bunu da tercih edebiliriz. Bunu da tercih edebiliriz ya da her ikisini de tercih edebiliriz. Bu bize hangi bağlacı hatırlatıyor? Veya bağlacını hatırlatıyor. Bakın burada P ve Q paralel bağlandığı için biz bunu nasıl yazıyoruz? P veya Q şeklinde yazıyoruz. Evet, buna bakalım. Şimdi burada şunu bir çekeyim, tam devrenin önüne gelmiş. Şunu çekemedim. Evet, şunu evet çekelim, nereye koyacağım bunu ya? Daha da küçülüyor muydu? Ha, küçülttüm, tamam. Evet. Bakın burada iki devrede de önermeler paralel bağlanmış. E, ikisinden birini seçebiliriz. Birinci önermeye bakıyorum. Bakın bunu hani hiç bağlaç kullanmadan bu akım ne yapabilir? Şu yukarıdaki yolu takip ederse, çok güzel akım geçirdim buradan. E, devreden akım geçmiş, lamba yanmış olur. Alttan geçmese bile. Bu ikinci önermede de buradan da geçse devre <laughs> tamamlanıyor. Yukarıdan da geçse devre tamamlanıyor. Burayı nasıl yazacağız? P veya Q. Yani bu 1 veya 0'dır. 1 veya 0 neye denktir? 1'e. Bunu da P veya Q olarak yazıyoruz. 1 veya 1 oluyor burası. 1 veya 1 de yine neye denktir? 1'e denktir. Evet, buna bakalım. Bakın burası da veya'nın tablosu zaten. 1 veya 1 1'e denktir. 1 veya 0 1'e denktir. 0 veya 1 1'e denktir. 0 veya 0 0'a denktir. 1 olduğu durumlarda devreden akım geçer ve lamba yanar. 0 olduğu durumda devreden akım geçmez ve lamba yanmaz diyoruz. Yani paralel bağlamada V bağla şey veya bağlacını kullanıyoruz. Seri bağlamada da ve bağlacını kullanıyoruz. Şimdi bunlara bakalım. Uygun ifadeyi yazınız diyor. Bakalım hepsini çözebilecek miyiz? Uygun ifade yazalım. Birinci şey için ne diyeceğiz? P veya Q diyeceğiz. Seri bağlandığı için. Yani hesaplayalım da 1 veya 0, P anahtarı kapalı, Q anahtarı 0. O da neye denktir? 1'e denktir. İkinciye bakalım. Bu nedir? P ve Q'dur. Yani 1 ve 0 bunları yaptık zaten az önce. Bu da neye denktir? 0'a. Şimdi elektrik devresini çiziniz diyor. Elektrik devresini bakalım çizebilecek miyiz? Resmim çok kötüdür benim. Elektrik devresini nasıl çizeceğim? P ve Q. Yani P ve Q aslında zaten şu. Yani bu zaten P ve Q'yu çizmiş aslında burada. Hani anahtarın açık ya da kapalı olduğunu bilmediğimiz zaman şöyle çiziyoruz anahtarları. Bu P ve Q oldu.
P ve Q. P veya Q. P veya Q da yukarıdaki şu anahtarı da böyle yaptığım zaman açık ya da kapalı olduğunu bilmediğimi ifade edebilirim. Bu da ne olur? P veya Q olur. Şu üçüncüyü nasıl çizeriz? P veya Q ve R diyor. Şimdi yine bunun üstünden göstereceğim. Bir daha şey yapmak istemiyorum. Devre çizmek hani şey yapmak istemiyorum. Bu buradan devam eder. Ve R diyor ya, P veya Q'ya R seri olarak bağlanacak. Yani o zaman şuraya şey paralel, evet, seri olarak bağlanacak. Buraya bir R anahtarı çizeceğiz. Bu da ne olmuş oluyor? P veya Q ve R olmuş oluyor. Evet. Devreye uygun olan bileşik önermeyi bulma. Devreden elde edilecek <laughs> bileşik önermeyi elde edebilmek için yapılması gereken en önemli iş paralel ve seri olarak bağlanan anahtarları tek tek belirlemektir. Devrenin durumuna göre bu paralel ve seri anahtarlar tek tek gruplandırılır. Bu gruplandırma işlemi elde edilecek başka gruplandırmaya gerek kalmayıncaya kadar devam eder. Yani grup grup yapıyoruz. Şimdi mesela az önceki devreler basitti. Bu devre biraz daha karışık. Yine çok karışık değil ama bunu nasıl gruplandıracağım? Bakıyorum. Burada P ve Q seri bağlı. Ama gidip şöyle bir şey yazmıyoruz. Şimdi yanlışı da yazınca P ve Q ve S gibi bir şey yazmıyoruz. Yani bu önerme buradan da yazılır ama biz genelde bunu tercih etmeyiz. Şöyle P ile Q seri bağlı. Onu bir yazayım. P ve Q. R onlara paralel bağlı. O zaman ne diyeceğiz? Veya R. Buradaki S hepsine seri bağlı. O zaman hepsini bir araya almamız lazım. Ve S dememiz lazım. Bileşik önermeyi oluşturmuş olduk. Şimdi burada akım geçip geçmeyeceğini de kontrol edelim. Burada P 1'dir. Q da 1'dir. R 0'dır. S de 1'dir. Nereden anladım? Anahtarların açık ya da kapalı olmasını anlıyorum bunu. Şurası 1 yapıyor. 1 ve 1. Sonuç ne oldu? 1. Yani devreden akım geçer. Lambada yanar. Evet, daha karışık bir şey. Evet, gruplandıralım burada. Biraz uzun tabii. P ile Q seri bağlı. R onlara paralel bağlı. S hepsine seri bağlı. Burayı bitirdim. Veya diyorum, bakın bu üst tarafta burayı bitirdik. Alt tarafta buraya paralel bağlı. O zaman buraya veya yazacağız. E, T ile U paralel bağlı. V de onlara seri bağlı. Yukarıda 3, burada 4 tane önerme vardı. Böyle oldu. Şimdi bunu yazalım. 1 ve 1 veya 0 ve 1 veya T veya U 1 veya 0 ve 0. 1 ve 1 1'dir. Burası 1 yapıyor. Bu taraf 1 yapıyor. Veya burası 1, 1 ve 0, 0 yapıyor. 1 veya 0, 1 olduğu için bu devreden akım geçer. Lamba da yanar. Nereden geçer akım? Geçirelim bir akımı. Gidelim. Kapalı anahtarlardan geçmesi lazım. Şöyle burayı devam ederse akım ne yapar? Devreyi tamamlar arkadaşlar.
Evet, bunu oluşturalım. Bu zaten deminkinden daha kolay. P ve Q diyoruz. Bunlar seri bağlı. Veya T veya U diyoruz. Yine bakalım. Burası 1 ve 1 veya 1 veya 0. Burası 1 veya 1. 1 veya 1 nedir? 1'dir. Devreden akım geçer. Lamba yanar. Deminki örnek zaten. Değil mi? Aynı örneği tekrar mı? Yok, aynı örnek değil. Evet, yazalım. P veya R ve S yukarı yazdık. Veya burası çünkü paralel bağlı. T ile Q seri. U onlara paralel veya U. Şöyle bir iç parantez. V de onlara nasıl bağlı? Seri bağlı. O yüzden V yazdık. V'ler karıştı. Bu bağlaç olan V, bu buradaki önermenin adı olan V. Bakalım bu devreden akım geçer mi? Yani akım geçtiğini ben zaten görüyorum. Bakın şuradan P ile S'den devam ederse akım geçer. Bir bakalım. 1 veya 0 ve 1. Burası zaten 1 yapıyor. Diğer tarafta veya olduğu için devreden akım geçtiğini gördük ama biz yazalım önermeleri tek tek. 1 ve 1 veya 0 ve 0. Bu taraftan akım geçmiyor. V 0 diyoruz içerisinde olursa olsun. Ama sonuç olarak ilk taraf 1 olduğu için sonuç 1 oluyor. Devreden akım geçiyor. Lambada yanıyor diyoruz. Şimdi devreyi çiziniz diyor. Evet, bu devreyi zaten çizmiştik ama şimdi P veya Q diyor. Şurası P olsun. Müthiş resim yeteneğim. Yani bu grafik tablette de zaten yazı bile yazılmıyor. Resmi nasıl çizeyim bilmiyorum. Evet, şöyle geldik. Şimdi buradan S, R, R bunlara paralel bağlı. Bu da R. Yani ben açık mı kapalı olduklarını bilmediğim için hem açık hem kapalı anlamında anahtarları bu şekilde gösteriyorum. Böyle şuraya da lambamızı çizelim. Evet, buraya da pilimizi çizelim. Güç kaynağımızı. Neyse, oldu gibi. Zaten dediğim gibi grafik tablette çizilmiyor. Bu şekilde devremizi çizmiş olduk. Evet, bize bir devre sorduğu zaman da onu da bu şekilde çiziyoruz. Evet, bu elektrik devreleriyle alakalı slaytımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.